Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz diye sorarsanız dual band anten yapıyor. Aha da bu. Bak şimdi şu elimizde gördüğünüz bakır tel.
Aha inan
Ünal kaç milim gelir bu tel?
üç milim var ya.
Aşağı yukarı üç milimlik bakır telden dual band anten. Bunun ölçüsünü de özellikle vereceğim ya. Bu santim içinde elimizde şey yok da. Metre yok yani, öyle de gariban bir amatörlük. Onu da söyleyek yani. Tamam, yapıyor, çalıştırıyor da ölçü, birim, şey, malzeme, kumpasımız, mumpasımız hiçbir şeyimiz yok. Bünyamin abinin bahçede oturuyor. Bravo bravo golfle beraber. Bizim Ünal var, bravo uniform. Tango Alfa Charlie. Arkadaşlar şöyle bir malzemeyle bakın bakır telle bu gördüğünüz dual band çalışan araç anteni. Şimdi arkadaşımız burada işçiliğini sergiliyor. Dedi ki ben bunu dedi daha güzel, daha dedi temiz olarak yapayım dedi.
Hayır.
Malzememiz de vardı. Yapalım dedik. Şimdi Ünal kardeşim bize bir anten daha yapıyor. Gördüğünüz bakır tel bu. Başka bir şey değil. Antenim yok diye üzülmeyin.
Yeter bıçağını ver.
Evet.
Yok yeter abicim.
Bizim Baki izliyorsa Abdülbaki miydi? Abdülbaki elektrikçi bak. Bize bu tellerden bunlardan lazım parça. Fevzi Çakmak'ta Jipçi Fevzi'nin yanındaki Abdülbaki. Sana diyorum. Şunlardan bize lazım olacak kardeşim. Elektrikçisin. Kenara bize ayır böyle kalın tellerle iyi olanlarından bunu. üç milim, beş milim, sekiz milim. En büyük kaç olur?
Daha kalını da şey olmaz ya. Bunu sarmak için şu çaptaki şeyin neydi senin? Tornavidan nerede?
Abi tornavidamız, tornavidamız bizim Hallibon'un orada kaldı. Biz onunla sardık. Ha, o çapta ne getireyim sana? Şuna sar kardeş. Şunu şurasını.
Yok ya olmaz abi, çok kalın.
Bak şu biz böyle bir şeye sardık. San, masa şurayı var ya ortağım, şu sandalyenin ayağına sardık biz bunu, şurayı. Şu kısım. Bildiğin sandalyenin ayağı. O da aşağı yukarı ona denk gelir bak. Üç tur mu sardık? Öyle bir şey yaptık biz ya. Üç tur sardık baba. Şimdi bunun ölçümünü de yaptık arkadaşlar biz. Analizlerle ölçtük. Yaklaşık bir santim kadar fazla yapmışız. Analizleri de kestik. Tekrar onu ölçerek. U H F'de yani dört yüz otuz bir sekiz yüz röle frekansında bir nokta iki milyon al. bir nokta iki seviyede tuttu bu şekilde.
Evet.
V H F yüz kırk beş yüz megahertz'de bir nokta bir civarında tuttu. Yani durdurduk mu diyor, ne yaptık, dur bak. Evet.
Oldu mu? bir, iki, üç.
Tamam.
üç boğum, evet.
Abi dört boğum yapalım ya, ne olacak? Korkak alıştırma kardeş, boyu kısa olur, bir tur daha atarız. Önemli değil, sen dört boğum yap abi. dört boğum yap, bir de onu deney kardeş, malzememiz var.
Şöyle göstereyim. Yaklaşık boyu bir iki karış falan bak. iki karıştır. Çubukla dual band çalışan anten oldu bize. Yani bunu niye gösteriyoruz bu videoyu? Öncelikle onu söyleyelim. Şimdi diyeceksiniz ki ya böyle video mu çekilir?
Sonra birleştirirsin.
Ölçü yok, birim yok, bir şey yok. Bu yoklukta, yani antenim yok. Bende bir cihaz var, buldum. E anten nereden sipariş vereceğiz? Bu anteni takmazsak cihazımız yanar mı? Abi çok da güzel çalışıyor. Harika da verimler aldık. Dört dörtlük oldu. O yüzden endişelenmeyin. Endişeye mahal yok, endişe ediyor ya. Böyle bir antenle amatörlüğünüzü yapabilirsiniz.
Biraz daha ileri.
Her şey para değil arkadaşlar.
Değil ya. İleri değildi ya. Bak.
Yapalım.
Olmadı abi, ileri olur mu ya?
Ünal sen iyi bir arkadaşa benzemiyorsun ya. Önce benziyordun da şimdi benzemiyorsun. Niye öyle oldu?
Ee, geride var.
Tabii geriden yaparsan bir de onun kıvrımının açısı işte.
Ortalaması lazım.
Tabii.
Tabii boğum boğum.
Şimdi oldu, evet.
Bakayım abi. Tamam. Şöyle bir inceleyeyim abi. Bu kabuklu oldu kardeş.
Kabuklu.
Evet. Bu, bu cıbıldak, o da kabuklu oldu. Memlekete gelmez ya. Ay, kaç pant oldu abi bu?
Orayı açacağım. Dur abi. Onu eşit eşit açacağım.
Öyle mi?
Eşit eşit bir şekilde açabilmek için.
Hı. Benim yaptığım anteni bozacağım. Hı. Boyunu da o zaman aşağı yukarı şöyle ayarlayak deneyek mi hemen bir tane?
Bence var ya şuradaki arasındaki boğum bile.
Tabii ya.
He.
Zaten işte V H F'ye denk getirme olayı orada oluyor ha Ünal. O boğumları şeye denk getiriyor. Güzel oldu. Hemen abi şöyle işçiliği gösterelim. Bir bakalım abi şöyle. Gördüğünüz gibi video kaç dakika sürüyorsa o kadar sürede dual band çalışan arkadaşımız hemen bir anten yaptı. Evet, şu da benim işçiliğim.
Şimdi şurayı
Bu bir buçuk dakikada yapılan işçilik.
şunu
Şu arkadaş daha güzelini yaptı bak. Görüyor musunuz mu? Ne kadar güzel oldu.
şunu saracağımız böyle bir tornavida gibi bir şey yok mu ya? Vardır arabada ya.
Var. Arabada getirelim bir şeyler.
Dur. Dur abi dur. Ben
Evet, şuradan bir çağrımız var.
şu kalına saracağım. Bu mu kalın, mu kalın?
Evet, Alfa Hotel Lima Tango Alfa Charlie dinlemede.
Bir mevki durum yap bakayım.
Evet, şu an Bünyamin abinin mekandayız. Şeyde e, eski fuarın oralardayız. Bir anten çalışması daha yapıyoruz. İbo sabahki anten bir nokta üç U A F'de, bir nokta bir V A F'de iyi mi?
Anladım. Nasıl bir el varmış ya? Nasıl kesmişsin öyle ya?
Memlekete gelmez ya. Analyzer'la da ölçtük. Mükemmel. Şimdi aynısından bir tane daha yapıyor burada.
Çok güzel, çok güzel. Gelecek mi bu taraftan geçecek mi?
Geçelim de herhalde uğrayamam ya. Çünkü son dakika çıkacağım. Ee, şu an İncesu tarafında arkadaş, geç kalabilirim.
Anladım. Ee, seni bekleyen bir ürün vardı burada da.
Tamam, kesin uğrarız.
Biraz pişman olabilin yani. Ee, ona göre haber edeyim dedim.
Ürün varsa ben de varım demektir ya. O zaman e, gelme ihtimalim yüksek.
Tamam, iyi. Azıcık erken çık ya, erken çık da gel hadi. Bekleniyorum yani burada.
Tamam dur duruma bakayım hemen de. Şunu bitirek çıkak.
Yıkım mı var, yıkım mı var? Bir telefon var, bir saniye.
Sedat.
Aynen Sedat abi. Sedat abi yıkım var. Yıkım öncesi hazırlık.
Yıkım varsa Niyazi vardır, evet. Selamünaleyküm. Yedi Tango Alfa Charlie. Yedi Kız Sierra Charlie. Ne yaptın kardeşim, ne var ne yok?
Aynen öyle abi. O iş bizde ya. Şimdi şeydeyiz. Bünyamin abinin oradayız. Ünal'la beraber. Hemen küçük bir anten yapıyoruz burada. Dual çalışan. Daha önce yaptık. Mükemmel çalıştı. Bir tane daha yedeğini alıyor. Öyle uğraşıyor Sedat abi. Sen ne yapıyorsun?
Ben de Eklet tarafındayım. Bir işlerim var işte, kovalıyor. Ee, gruba da selam olsun Ünal abiye, Bünyamin abi.
Aleykümselam.
Bir yaramazlık yok Niyazi. Cihazı da yeni açtım. Bir selamınızı duydum işte, selam vereyim dedim kardeş.
Deniyor mu?
Ee, Allah rast getire. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Anlaşıldı. Teşekkür ettim abicim. Görüşürüz. Tango Alfa yedi, Echo Sierra Charlie, Tango Alfa yedi, Tango Alfa Charlie. Buradan da herkesin selam var abi. Ben de bir müddet Q R X hemen bir deneme yapacağız şurada. yetmiş üç abicim.
Selam yetmiş üç.
Sedat abinin selam var abi.
Aleykümselam.
Şimdi hemen denememizi yapalım abi. Makinemize bir dene bakalım. O iş tamam mı diyorsun Ünal? Evet şöyle antenimizi şöyle bir grondamız var. Şöyle bir şey yaptık. Boyunu aşağı yukarı aynı mı yaptık Ünal? Tamam bir bakalım ne değişti, ne olacak?
Abi bak üç yüz seksen sekiz megahertz'te bir nokta sıfır dört.
Tamam görebiliyor musun sen orada?
Evet dur abi.
Şimdi dört yüz otuz birlere bak bakayım röle giriş frekanslarına kadar.
dört yüz otuz altı da yüksek. iki küsür keseceğiz onu da.
Tamam.
yirmi sekizde daha yüksek. Şimdi bir de V A F'ye bakalım.
yüz kırklarda dört küsür. Kes abi ucundan. Bir santim kes.
Keselim. Evet, şimdi biraz kesiyorum antenden. Bir dakika, bir elimde kamera. Kardeş, şu kadar bir şey kestik. Şöyle anteni bir durdurayım. Ne değişti bakalım.
Evet, şimdi U A F'sine bir bakalım.
Dur şöyle sen ekranı göremiyorsun. Heh.
Yüksek de hala. Biraz daha keseceğiz abi.
Keselim.
Ee, bir buçuğa düştü, gördün mü abi bak. yüz otuz altıda bir buçuk severe. Da orayı okuyabilirler mi işte?
Tamam. Dur şöyle göstereyim. Yani bizim severin düşük olduğu şu markanın şunlar değil mi? Şu noktalar.
Evet. Şura bir severe yani e, zemin bir, birin üstündekileri.
He.
Bak e, mesela dur şuradan şöyle gelelim.
Şimdi bir de U A F'ye bak bakayım Ünal.
Bir dakika. U A F'deydik. Şimdi V A F'ye bakacağım.
Tamam.
Ee,
Dur şöyle yapayım. Sen o ekranına bak oraya.
yüz kırklarda yüksek. Sen e, şimdi şuradan da bir U A F'ye bakalım. dört yüz elli iki, dört yüz kırk dörtte dört yüz otuz altı orta frekans diyelim.
Tamam.
Severe bir buçuk U A F'de.
dört yüz otuz altıdan mı?
Evet.
otuz bir, otuz altı, dört yüz kırk.
otuz bire çekeceğiz onu.
Güzel aslında. Şu anda bile geniş bant olmuş oldu. Yani rölede de güzel olur.
Evet.
kırk altılarda kullanırken de Simplex'te de iyi olur. Yani şu anda bile dual çalışıyor bu.
Aynen öyle. Evet. Hatta dört yüz otuz birlere düşünce e, severe aşağı iniyor.
Tamam.
Tamam mı abi? E, kapatalım görüntüyü.
Şimdi yaptığımız anten şu skalanın başıyla sonu kaç megahertz? yüz kırk ile yüz elli arasında.
yüz kırk ile yüz elli.
Şimdi bizim bulunduğumuz frekans neresi? yüz kırk beş yüz. Yani şurada yazıyor. yüz kırk beş yüz. Bizim Kayseri röle giriş frekansında şu köşede göstereyim, odakladım. Severemiz
bir nokta iki.
bir nokta iki mi? Nerede abi severe gözüküyor?
He.
Heh.
Hatta bir nokta,
bir nokta on sekiz diyor. Yani bir nokta ikiye yakın şu anda.
evet.
Bu yaptığımız anten bir nokta iki severe ile, yani anteni tekrar göstereceğim. Şu yaptığımız anten V H F'de bir nokta iki. Boyu ne kadar kaldı bunun? Bir karış. Şuraya biz dört tur, dört tur spir sardık. bir, iki, üç, dört. dört boğum. Bildiğiniz şeye sardık. Kalemin üstüne. Keçeli kalemin üzerine sardık rastgele. Burası da gelse gelse otuz santimlik bir çubuk. Bakır çubuk. V H F'de bir nokta iki severeyi böyle yakaladık. U A F'ye bakalım Ünal.
Tamam. dört yüz otuz bir sekiz yüz mü?
Abi dört yüz otuz bir sekiz yüz röle girişimiz. dört yüz otuzlar arasında düzgün tutuyorsa
bir nokta seksen abi.
dört, evet. Şu dört yüz otuz bir sekiz yüzde bir nokta dokuz çıkıyor severesi.
Bir notu abi çok güzel.
He.
Yani
Şu bobini biraz sık hele şöyle yaklaştırsa bu U A F'de.
abi U H F'de de V H F'de de dual band çalışan bir antenimiz oldu. Şöyle tekrar anteni gösteriyorum arkadaşlar. Şu anten, şu plastik e, dışı kendi makaronuyla beraber soymadık. Gayet de güzel severe tuttu. Dual band çalışan bir antenimiz var.
Aldığımız anten bu kadar çıkmıyor bile.
Siz de bunu yapabilirsiniz.
Bir söylüyorum ya. Aldığımız anten bu, bu kalitede severe yakalayamıyorsun yani.
Değil mi?
Doğru. Biz boğumu az yapsaydık bu antenin çubuğu daha uzun olacaktı reis.
Aynen. Şimdi boyunu kısaltmış olduk. Yani e, göz kararı yaptığımız anten şu. Rastgele yaptık. Abi çok da güzel çalıştı. Yani arkadaşlar şöyle bir dual anten olabiliyor ya.
Bravo Charlie Whiskey yedi Sierra Charlie Mehmet abi.
Aklınızda olsun.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Malzemesi olmayan arkadaşlar için öneridir yani bu.
Hayırlı işler.
Paranız varsa gidin anteni alın yani, bizi uğraştırmayın. Biz paramız yok diye yapıyoruz bu kadar yani. Değil mi abi? Birbirimizi kandırmayalım. <laughs> Gariban amatörün işi bu.
Kesinlikle.
Contayı yakanların işi.
He.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bunu gel bir araçla ölçeyim.
Hoşça kalın.
Burada ölçemedik. Ölçüp belki birazcık daha kesmemiz gerekebilir.
Bunlar dünyalık mevzu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.